Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane biyoloji ile hayvanlarla alakalı kitap önereceğim. Hayvanlara çok ilgisi olan insanlar için fayda sağlayacak kitaplar. Eğer araştırmak istiyorsanız falan filan böyle kitap. Doğanın Gizemleri ve Harikaları kitabı. 2010 yılında almışım kitabı ve şöyle biraz göstereyim size. Şöyle sayfaları çok renklidir. Çok fazla içerik var içinde. Görsel çok bol. Eğer hani böyle çok okuma alışkanlığınız yoksa tam sizin için bir kitap. Küçükken bu tarz kitapları çok severdim. Hayvanlar hakkında bilgiler verir. İşte hangi hayvan nasıl yürüyor, işte nasıl avlanıyorlar, doğanın zincirleri falan filan bilmem ne. Bu kitabı çok öneriyorum. 2010'da 25 liraya almışım. Yani şu an bu kadar kalınlıkta bir kitabı 25 liraya almanız çok zor ama bilmiyorum, belki satılıyordur. Bu kitap iyi. Eğer bu işlerle ilgileniyorsanız almanız gereken kitaplardan biri. Diğer kitabımız biraz önce elimde tuttuğum Hayvanlar kitabı. Yine TÜBİTAK'ın bir kitabı. Bu da TÜBİTAK'ın kitabıydı. Küçükken TÜBİTAK bu tarz kitapları çok basardı. Şu an bilmiyorum basıyor mu, hiçbir fikrim yok. Evet, 2008 yılında 12 liraya almışım. Buradan da Türk lirasının ne kadar değer kaybettiğini görebilirsiniz. Onu göstereyim. Çok güzel bir kapağı var. Zaten kitaplıkta durduğunda dikkatimi çekmişti küçükken. Hayvanların anatomik bilgileri hakkında, hayvanların anatomisini merak ediyorsanız, ilginiz varsa tam size göre bir kitap. Şu an satılıyor mu pek emin değilim. Bundan önce satılıyor mu diye araştırmasını yapmadım maalesef. Fakat herhangi bir şekilde elinizde bulundurma şansınız varsa, anatomiye ilginiz falan varsa çok tavsiye ederim. İskeletten işte organlara kadar her yeri anlatabilir size. Hayvanların pati izleri doğada işinize yarayabilir. İşte neymiş? Evcil köpek, başka ne var? Koyun, kedi, işte karga, ördek falan, ayı mayı, her şey var. Bunda anatomi, bazı arkadaşlara zaten bunu önermiştim. Anatomi seviyorsanız, özellikle anatomi seven insanlar için çok ideal bir kitap. Bunu da öneriyorum. Daha ilk bölüm olduğu için sadece hayvanları öneriyorum bu bölüm. Diğer bölümde bilim kitaplarında falan da geçeceğiz. Son kitabımız ise arkadaşlar Charles Darwin Türlerin Kökeni. Çok önemli bir kitap. Bu resimli uyarlaması, çizgi roman gibi aynı. Yine okuma alışkanlığı olmayan arkadaşlar için çok idealdir. Okuma alışkanlığınızı kaybettiğinizde böyle az yazılı ama çok öz bilgiler içeren kitaplar okuyabilirsiniz. Bunu ben yaparım arada sırada çünkü okuma alışkanlığımı bazen kaybedebiliyorum. Çünkü araştırmalarımı bilgisayar üzerinden, internet üzerinden sağlıyorum. Bazen tabii kitap okumayı unutuyorum. Kitap okumayı unuttuğum zaman bu tarz kitaplar alıyorum. Bu tarz kitaplar benim okuma alışkanlığımı arttırıyor. Hem de görselleri falan çok iyi. Şimdi yaşınız küçükse zaten bu tarz kitaplar seveceksinizdir. Şöyle göstereyim size.
Charles Darwin'in başından geçen olayları, işte nasıl başarılı olduğunu, işte Central Amerika'ya gidip neler yaptığını, başka insanlardan kimlerden örnek aldığını falan filan. Burada çok fazla bulunmakta. Tabii ki evrimi de anlatıyor. İşte hücre bölünmeleri falan, hangi hayvanları yeni türler keşfettiği falan bilmem ne. Çok fazla şey var. Bunu da size çok fazla tavsiye ediyorum. Yaptığı birkaç deney var falan filan. Çok güzel bir kitap. Bunu ben kaç yılında almışım. Burada basım tarihi var tabii ki de. Sanırım pek okunmuyor. Ama çok güzel bir kitap. Cidden bunu tavsiye ediyorum. Hele ki evrimle alakalı kafanızda bazı soru işaretleri varsa, işte doğal seçilim vesaire soru işaretleri varsa, bu nasıl çalışıyor, bu nasıl, mekaniği nasıl bunun, doğa nasıl kendine kendine karar veriyor, doğal seçilim nasıl oluşuyor, Charles Darwin bunu nasıl başardı, işte nasıl araştırdı, onu falan Charles Darwin'in kendi dilinden dinleyebilirsiniz. Tabii kendi yazdığı bilgiler de var burada. Çizgi romanla karışık bilim kitabı diyebiliriz. Resimle uyarlama zaten. Bunun bir de orijinali var. Orijinalinde tamamen yazı var. Ondan sonradan size zaten önereceğim. O da çok güzel bir kitaptır. İçinde full bilgi bulabilirsiniz. Her ne kadar şu an internet üzerinden her bilgiye ulaşabiliyor olsak bile kitap okumanın önemi çok fazla. Çünkü özellikle sesli okuyorsanız kitabı diksiyonunuzu geliştirebilir. Ondan sonra okuma hızınızı arttırabilir. Yine internette sonuçta çoğu şeyi okuyarak öğreniyoruz. Herhangi bir video kaynağından da öğrenebilirsiniz. Fakat kitap kadar verimli olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kitapta kendiniz okuyup düşleyerek öğreniyorsunuz. Fakat videoda düşleme işi çok fazla olmuyor. Zaten size bir içerik gösterildiği için ekranda. O yüzden kitabın verdiği etkiyi çok fazla veremiyor size videolar. Ama kitap bu işte çok iyi. Kitap sizin düşlemenizi sağlar. Çünkü sadece burada yazı vardır. Ki bunun için demiyorum. Bakın burada çok fazla düşlemenize bir şey gerek yok. Zaten resimli uyarlama olduğu için. Ama size sonradan göstereceğim kitaplar düşleme işinde çok fazla işe yarıyor. Hayal gücünüzü geliştirebilir kitaplar. Hayal internetten ulaşabiliyor olsak da kitabın önemi çok fazla. Kitap sizin daha iyi anlamanızı sağlar her şeyden önce. Video hemen aklınızdan uçup gidebilir ama bu kitabı siz, bir videoyu siz 30-40 dakikada bitiriyorsanız bu kitabı siz bir haftada bitireceksiniz. Bu yüzden aklınızda daha çok şey kalacak. Bunu da unutmayın. Kitabın önemi çok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.